Herkese merhaba, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım hepiniz çok iyisinizdir, çok mutlusunuzdur, çok da sağlıklısınızdır. Az önce size burada, tam şurada bir antrenman videosu çektim. Ee, bir de bir video daha çekmek istedim hazır böyle bahçeye inmişken, hava, hava püfür püfürken. O da şu ki, spor antrenmanlarınızda siz nasıl bir metot izlemelisiniz? Ee, şimdi birkaç bölgeyi aynı anda yapmak isteyip, hani hangi bölgeyi hangi şeyde yapayım, hani hangi bölgeyle yapayım vesaire. E, bu, bu tarz çok sorular geliyor. Kaç gün e, yer vermeliyim? Bu tarz çok sorular geliyor. Ben de toplu bir cevap olması açısından artık böyle bir video çekmek istedim. E, şimdi şöyle ki, e, siz aynı gün içerisinde eğer ki çok ağır antrenman yapmıyorsanız, yani bacak için tutup da bir saatlik bir antrenman yapmıyorsanız, e, o gün başka bir bölgeye de tabii ki yer verebilirsiniz. En güzel sonuç alacağınız, bir arada yaptığınızda en güzel sonuç alacağınız bölgeleri sizlere söylüyorum. Bacak, yani alt bacak, üst bacak bir arada yapabilirsiniz. Üst bacak ve popoyu, yani kalçayı bir arada yapabilirsiniz. Karın antrenmanı, bel antrenmanı, yani six pack ve bel üzerine, bu bel çevresi yağları inceltmek üzerine olan antrenmanları bir arada yapabilirsiniz. Kol antrenmanıyla karın antrenmanı match olabilir. Kol, omuz, sırt, bunları match yapabilirsiniz. Ee, yani bu bölgeleri bir arada yaparsanız daha ekstra etki alırsınız. Çünkü birbirlerine yakın, birbirlerini, yani mesela diyelim ki üst bacak için yaptığınız bir hareket aslında bazı hareketler sizin kalçanızı da çalıştırıyor. Bu sebeple siz üstüne bir de kalça antrenmanı yaptığınızda kalçanızda normalde sadece tek yaptığınızda alacağınız etkiden çok daha üst bir etkiye sahip olabiliyorsunuz. Bu sebeple bu dediğim şekilde birbirleriyle gruplandırıp antrenmanlarınızı yapabilirsiniz. Antrenman yaparken şöyle bir şeyde dikkat etmeniz gerekiyor. E, vücudunuzun aslında ihtiyaç duyduğu antrenman e, bir saatten daha fazla olmamalı. E, bir saatten fazla antrenman yaptığınızda artık kaslarınızda aslında bir e, yıkım, yani normalde zaten biz bir yıkım yaratıyoruz. Sonradan proteinle o kasları iyice toparlıyoruz, evet, ama bir saatten sonra yaptığınız antrenmanlar kaslarınızı aşırı yoruyor ve aslında faydalı olacağım derken siz kaslarınızı çok yıpratabiliyorsunuz. O yüzden antrenman saatlerinizi, özellikle kadınlar için söylüyorum, bir saatten fazla tutun, tutmanızı ben tavsiye etmiyorum. Ben nasıl antrenman yapıyorum kısmına gelecek olursak, ben birazcık şey zamanla şey yapan bir insanım. Yani hani bir şeye böyle devasa bir vakit harcamayı değil de daha az vakit harcayıp hızlı etki almayı ve sonra başka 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 şeyler yapmayı seven bir insanım. Bu sebepten genelde ben antrenmanlarımı her bölge için on beş yirmi dakika ayırırım. Daha fazla ayırmayı sevmiyorum. Ee, güzel rüzgar esiyor. Tripodum sallanıyor şu an.
Evet, tripod durur musun lütfen rica etsem? Evet. Şimdi şöyle ki, dediğim gibi ben on beş yirmi dakika, maksimum yirmi dakika ayırıyorum bir bölge için. Ee, ve genelde bir iki bölgeyi birleştirip yapmayı severim. Genelde antrenmanlarımda iki bölge olur. Mesela karın, bel olur, bacak, popo olur. Yani bu tarz söyleyeyim. Kol ve sırt çok çalışan bir insan değilim açıkçası. Genelde şu alt bedene daha çok <laughs> odaklanıyorum. Nedendir bilinmez. Ee, spor konusunda. E, tabii yüz yogası apayrı bir konu. E, o yüzden ben genelde bu şekilde yapıyorum. Sizlere tavsiyem de bu yöndedir. E, siz düzenli yaptığınız takdirde on dakika bile bir spor yapsanız emin olun, e, düzenli yaptığınız takdirde ondan bile sonuç alabilirsiniz. Benim direkt sizin evde yapabileceğiniz ve güzel etkiler alabileceğiniz home workout videolarım var zaten kanalımda. Onlardan yararlanabilirsiniz. YouTube'da bununla alakalı hani hiç çekinmeden söyleyeceğim. Çok güzel yabancı kanallar da var. Onların antrenmanları da çok etkili, çok faydalı. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Yani spor yapmanız için, vücudunuzu güzel bir forma sokabilmeniz için İlla ki bir spor salonuna gitmenize, illa günde bir saat vücudunuza harcamanıza gerek yok. Düzenli yaptığınız takdirde siz on dakika bile bir antrenman yapsanız o on dakika sizi böyle ömür boyunca fit bile tutabilir. Hani beslenmeye de tabii ki dikkat edeceksiniz ama arada kaçamaklar oldu falan filan, yine de o vücudunuzun şekli bir anda bozulmaz. Ben açıkçası öyle yapıyorum. Çok uzun zamandır spor yapıyorum. on dakikada olsa, beş dakikada olsa mutlaka şöyle bir kaslarımı çalıştırırım. O günü o şekilde tamamlarım. Diğer türlü içim rahat etmiyor ve mesela bazen beslenmemi bozduğum zamanlar oluyor. Bazen böyle bir hafta spor yapamadığım zamanlar da oluyor mesela. iki üç gün spor yapamadığım zamanlar da oluyor ama vücut ne yapıyor? Kendini koruyor. Koruyor. Çünkü siz onu bir şeye alıştırmışsınız. Kaslar güçlü ve siz aslında on dakika beş dakika bile olsa siz o kasları her zaman taze tuttuğunuz için, güçlü tuttuğunuz için böyle biraz ara verince, birkaç gün böyle aksatınca ya da arada sırada böyle beslenmede birazcık kaçamaklar yapınca o kaslar bir anda kendilerini salmıyor. Yüz yogasında da size aynı şeyi söylüyorum. Etki aldıktan sonra tamamen bırakmak kesinlikle yok. Haftada bir de olsa yapın ki korusun. Kaslar o gücü korusun, muhafaza etsin. İşleyen demir ışıldar sonuç olarak yani. E, o yüzden e, size de tavsiyem bu yönde. E, onun dışında tabii ki beslenme konusuna da dikkat etmeniz gerekiyor. O bambaşka bir konu. Bununla ilgili videolar var kanalımda. E, şu ayrıntıyı da vereyim. Spordan iki saat önce yemek olayını bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Etkiyi güzel almak istiyorsanız e, yemeğinizi yiyeceksiniz. iki saat sonra e, birazcık işte protein ağırlıklı sebze ve karbonhidrat mutlaka olmalı. Karbonhidrat vücudun, hani arabanın benzini neyse karbonhidrat da vücut için odur. E, karbonhidrat olmadan olmaz ama tabii bunu en güzel, e, en sağlıklı yönden, lif yönünden, zengin yönden almanız gerekiyor. E, bunu yaptıktan sonra iki saat sonra antrenmanınızı yapıyorsunuz. E, ve antrenman bittikten sonra iki saat kendinizi aç bırakmak vesaire ya da antrenman yaptım tatlıya abanayım değil, e, birazcık daha böyle protein ve sebze ağırlıklı ilerlerseniz çok daha iyi olur sizin açınızdan. Ve antrenmanı yaptınız diyelim. Yarım saat içinde özellikle protein ağırlıklı e, beslenmenizi yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü o kasların e, kendini daha iyi bir şekilde toparlaması için o, o anda ona ihtiyacı oluyor. E, onu verirseniz daha güzel <laughs> sonuçlar alıyorsunuz. Vermezseniz de hani çok ekstrem, oh wow, kötü bir şey olmuyor. Ben çok uzun bir süre antrenman yaptıktan sonra iki saat kendimi aç bırakmaya devam ediyordum. Ee, şöyle birazcık kas kaybınız oluyor. Ee, <laughs> zayıflamak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz ama sağlıklı mı bu? Bu sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Ee, siz yarım saat içinde protein ağırlıklı beslenmeye çalışın. Ee, çok ilk gönlünüz <laughs> razı olmuyorsa da e, o yine sizin tercihiniz ama doğru olan, sağlıklı olan bu şekilde yapmaktır. Bu konuda bu şekilde umarım sorularınızı cevaplamıştır. Birçok soruya yanıt olmuştur. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hepiniz çok mutlu kalın, çok sağlıklı kalın ve hoşça kalın. <laughs>